Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Arnavutköy'deyiz. Vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı destekleyeceklerini soracağız. İnanılmaz bir soğuk var. Daha fazla beklemeden hemen başlayalım.
Vallahi şu anda da düşünemiyorum.
Düşünemiyorsun.
Evet.
Peki, kararsız yazdım.
Niye sordun ki?
Anket yapıyorum abi.
Ya anket işim olmaz mı?
Ya <laughs> küçük. Neyse. <laughs> Abi Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz?
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum siz abi.
H D P.
DEM Parti Meral Danış Beştaş geldi. Seçim anketi.
Ne diyeyim kardeşim?
Söyle abla, hangisi?
A K P'yi destekliyorum.
Murat Kurum geldi, teşekkür ediyorum. Korktun mu? <laughs>
Son iki gündür İmamoğlu'nu düşünüyorum.
Son iki gündür. İki günde ne değişti, İmamoğlu'na döndü?
Araştırdım. Araştırdım, baktım en iyisi şu an o gibi görünüyor.
İmamoğlu diyorsun.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
Yok abicim, sıkıntı var, sıkıntı. Sıkıntı, Piyas Piyasalarda sıkıntı var, ekonomide sıkıntı var.
Abi, sıkıntı?
Yani şu anda herkes yerin dibinde Ve oy zamanı geldiği zaman şu anda kararsız efendim.
Evet. Kararsızsın.
Evet.
Şimdi önünde sandık olsa kime basarsın mühürü?
Şu anda düşünmem lazım.
Tamam, düşün, döneceğim.
Ekonomi zayıf. Tabii ki Murat Kurum İstanbul'da ben tutarım.
Ben tutarım vallahi.
Ben tutarım.
Allah aşkına Sağ ol.
Sıkıntı yok. Ama şu anda Murat Kurum her türlü İstanbul'da AK Parti ilçe başkanı olarak söylüyorum. Arnavutköy'de de genel başkan, Arnavutköy'de benim.
Arnavutköy'de sensin. İstanbul'da Murat Kurum diyor.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Meral Danış Beştaş.
Beştaş. Ablacığım merhaba. Benim gözlüklerim daha güzel.
Senin gözlüklerin daha mı güzel? İyi, hayırlı olsun.
Seninki daha güzel.
Güle güle kullan.
Seninki güzel. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Peki, sağ ol. Buyur.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Kısmet kimse, kim doğruysa ondan yana.
Hangisi doğru sence? Hangisi hizmet eder burada sana bana?
O Bana bağlı.
Teşekkür ediyorum.
İmamoğlu'nu destekliyoruz.
İmamoğlu.
Nasıl diyeyim? Çalışmaları, hizmetleri yetiyor yani.
Hizmet ediyor diyorsunuz, İmamoğlu diyorsunuz.
Yoksullara yardım ediyor, kent lokantaları, mesela emekliler, öğrenciler, yani düşük bir fiyatla yemek yiyorlar. Ben hizmetlerini beğeniyorum yani.
O yüzden İmamoğlu.
Bence çalmıyor yani.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Kimdir abi adayımız?
Burada Tekin Aras, Büyükşehir İmamoğlu.
Büyükşehir İmamoğlu.
Daha düşünmedim ya.
Düşünmedin mi? Tamam, teşekkür ediyorum.
Meral Danış.
Meral Danış.
Ekrem, e, şey, Murat Kurum.
Murat Kurum. Allah mı söyletti abi? <laughs> Ekrem diyordun. Bir Murat Kurum'u aldık abiden. Amcacığım merhaba. Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz?
Murat Kurum. Sonuna kadar.
Neden Murat Kurum?
Sonuna kadar. Ekrem İmamoğlu'nu sevmiyorum.
İmamoğlu.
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 Teşekkür ediyorum.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Ben siyaseti hiç sevmem. Hiçbir...
Oy kullanacaksın mı?
Bir oy kullanacağım ama kime? Hayır ben...
Teşekkür ediyorum. Güle güle.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle amca.
Ben isterseniz bildiririm. bin dokuz yüz altmış sekizde geldim Kasımpaşa'ya.
Evet.
Tayyip'in mahallede ne mahalle topu oynadığını biliyorum. Tayyip Erdoğan'a da belediye başkanlığına, Cumhurbaşkanı'na da oy verdim. Ama on sene önce öğrendim ne zihniyete ne fikre sahip olduğunu. Bu adamın elinden Türkiye'yi kurtarın, büyük sevap kazanırsınız. Başka bir şey demiyorum.
Kime veriyoruz oyumuzu?
Kime verirsen ver.
İmamoğlu mu?
İmamoğlu'na ver.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum. İmamoğlu diyorsun amca.
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Bir yaşta oy mu kullanacaksın?
Kullanacağım.
Oy kullanıyor muyuz?
Evet kullanıyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden
Sonuna kadar. Sonuna kadar.
Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu seviyorum çünkü kendisini. Rica ederim.
Tayyip, Tayyip.
Sen buraya söyle amca, oraya söyleme.
AK Parti, AK Parti.
Murat Kurum geldi. Ablacığım.
Ben AK Parti oğlum.
Murat Kurum mu?
Evet.
Neden Murat Kurum?
Ya bırak.
İmamoğlu kaç senedir ne yaptı ki?
Ne yaptı?
Ne yaptı?
Valizine para taşıdı, valizine. Ha ya.
Taşıyı sağa sola taşıyor. Hep ne yaptı ki? Millet selde suda giderken o sevk yapıyor.
Sen taşıdı o parayı.
Sevk yapıyordu oğlum, balık yiyordu balıkhanelerde.
Sen balık yemiyor musun hiç abla?
Ben yiyorum ama o dışarıda alem yapıyordu.
yemesin. Balık yemesin mi o?
Ama o durumda millet acil şeylerde boğulu kanalı o alem yapamaz ama oranın partisi ise.
Kızıl yetimin hakkını yemesin.
O alem yapıyor.
Ha, yiyor.
Kanıtımız var mı bunun için?
Var, her yerde var.
Nedir kanıtımız?
Resimleri var orada. ne demek ya?
Nerede resim? Buyur kanıtla bir şey söyle, vatandaş öğrensin.
Adamlar televizyonda gösteriyor böyle.
A Haber'de mi çıktı?
E, nasıl abi?
Nerede çıktı?
Hepsinde. Fox'ta var, öbüründe var, hepsinde.
Söyle abi, anlat, vatandaş öğrensin. Evet, yine ispatını kanıtlayamayan bir amca uzaklaşarak kaçıyor.
Millet, Millet
Kimdir adayın Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
Lanlı lunlu konuşma amca. Devam et yoluna.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
Sonuna kadar bin tane oyum olsa Erdoğan.
Erdoğan diyorsun.
Evet.
Ama Erdoğan aday değil abi.
Olsun.
Kime vereceksin?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Evet.
Neden Murat Kurum?
Candaroğlu.
Neden Murat
Arnavutköy'de. Ee, deprem bölgesinde yaptıkları hizmetlerden dolayı.
Mesela deprem bölgesine ne hizmetler yaptı efendim?
Konutlar yapmadı mı?
Yaptı mı?
Söz verilenler olmadı mı? Oldu.
Bazı vatandaşlar diyor ki imar affı getirdi. elli bin kişi öldü. Murat Kurum'un bu imar affında imzası var. İliç'te dokuz kişi toprak altında kaldı. Murat Kurum'un buradaki chat raporunda imzası var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ona bir açıklık getir getiremiyorum. Na, nasıl imzası var onun?
El imzası, ıslak imzası abi.
Yani o mu yaptırdı? O mu imarı verdi?
Evet. Evet abi. Hani bakan oydu ya.
Kusura bakmayın da ben bir şey soracağım.
Buyurun.
Siz hangi e, kanaldan?
<laughs> Klasik bir AK Partili geldi. Vatandaşla yapıyorum abi. Ne oldu?
ha, Vatandaş olarak.
Ha, vatan benim kendi kanalım bu.
Yok, direkt, Ha, direkt suçladınız da onu, onun için ben diyorum.
Yok, Suçlamadım ki abi.
Ha, imza var.
Suçlama nerede?
Yok, imzası var dedin ya.
İmzası var abi, o yüzden diyorum çünkü.
kaldı.
Altında ıslak imzası var Murat Kurum'un. Bunu nasıl değerlendiriyorsun diye senin fikrini almak istiyorum. Niye rahatsız oluyorsunuz böyle soru sorunca?
Bilemiyorum ben rahatsız
O zaman cevap veremiyorum deyin abi. Verecek cevabım yok deyin gidin.
He. He, verecek cevabım yok.
Heh, teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Oyumu da oy, oyumu da Büyükşehir'de Murat Kurum, Arnavutköy Canan Candaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Verecek cevabım yok dedi abi. Kimdir Büyükşehir adayımız?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ediyorum.
AK Parti.
Murat Kurum. Sen abla?
Ben de Murat Kurum'a vereceğim.
Bir Murat Kurum buradan teşekkür ediyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Kimi?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Valla ben şimdi bir takım tutmuyorum.
Takım değil bu, parti.
Tamam, bir partiyi tutmuyorum şimdi.
Merhaba.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
Memurum ben, olmaz.
Memur musun? Evet. Tamam.
Hangi parti?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsunuz?
Ben mi? Murat Kurum'u.
Murat Kurum. Siz?
Her şey çok güzel olacak.
İmamoğlu geldi.
Geldi.
Kim?
Her şey çok güzel olacak.
İmamoğlu mu?
Evet.
Neden İmamoğlu?
Öyle içimden öyle geliyor.
Teşekkür ederim.
Seviyorum kendisi, tanımıyorum da seviyorum. Her şey çok güzel.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum. Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelme bir insan. Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek veren bir insan. Bir de ayrıyetten kökü ocaklardan yetişme bir insan. Ülkü ocaklarını bilen insan, oralardan yetişen bir insan bilin ki İstanbul'u yönetebilecek bir insandır.
Ülkü ocaklarından geldiği için mi Murat Kurum diyoruz?
Aynen.
Peki Azmi Karamahmutoğlu Ülkü Ocakları'nın genel başkanıydı.
Evet. Evet.
O da milliyetçiyim diyor.
Evet.
Neden Murat Kurum, neden Azmi Karamahmutoğlu değil?
Nasıl yani?
Neden Azmi Karamahmutoğlu değil de Murat Kurum? Milliyetçi arıyorsak Azmi Karamahmutoğlu var.
evet. Ama ben size şunu söylüyorum. Ülkü ocaklarından gelme bir insan diyorum. Tamam mı? İkisinin de kö kökleri belli.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Hüdapar.
Hüdapar.
Zekeriya Yapıcıoğlu.
Büyükşehir'de Murat Kurum diyor abi. İttifak ortağı kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Dem.
Dem Parti. Meral Danış Beştaş.
Büyükşehir İmamoğlu abi.
İmamoğlu.
Bu adam hakkı
Dem Partisi.
Dem Parti geldi.
Bak her yerde adam kendi lokantalar açmış, kırk lirada yemek veriyor. İnsanlar ağır sefalet içinde. Yani bunlar oy verenler valla anlamakta zorluk çekiyoruz ya.
O yüzden İmamoğlu diyorsun.
Tabii abi yani vicdanlı insana İmamoğlu vermesi lazım yani. Vicdanla yani.
Kurum abi.
Murat Kurum abi. Ha. Kimdir adayın?
Büyükşehir'de İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Yani bize faydası var İmamoğlu'nun. dört yaşına kadar aile desteği aldık çocuklarımızdan dolayı. Çok şükür bize iyi yani.
Benim hemen de kalsın.
Söyle nasıl belli böyle.
Ha, benim e, düşüncem sokak hayvanlarına kim bakarsa benim oyum ona açık net.
O zaman İmamoğlu diyor abla.
Aynen öyle.
Diyorum. Kimdir adayın abi?
Ben konuşmak istemiyorum.
Konuşmak istemiyorum.
Ben de tarafsızım.
Niye tarafsız?
Yok.
Ben sokak hayvanlarının hastasıyım. Kim onlara destek çıkıp onlara yer bulup yerleşirse beş oyuma beşi de on.
İmamoğlu'na yazdım.
Tamam.
İmamoğlu dedi abla. Teşekkür ediyorum.
Nerede?
Büyükşehir'de.
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu abi neyini beğenmedin?
Az önce bana şey gazel anlattırıyordun ya.
Ne gazel anlattırıyorum? Herkese ben burada bir saat röportaj yapacak değilim.
Azmi, Azmi, Azmi Karamanoğlu mu? Oradan geliyor.
Ha.
Kimdir adayın abi Büyükşehir'in?
Büyükşehir.
Abi, al sen yap.
Ben mi? Ben neyini yapacağım? Al sen.
Murat Kurum kazanıyor bize. Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum. Uğraştı. Benim işim bu. Çadırda durmaktan iyidir abi. Kimdir abi Büyükşehir adayımız?
Hiçbirisini. İşte öyle.
Meral Danış Beştaş.
Meral Danış Beştaş. Az önce söylemiş miydin abi?
Söylemedim.
Tamam, Meral Danış Beştaş geldi. Teşekkür ediyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi.
C H P, Tekin Aras, Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu iki tane geldi.
Sana burada ekmek çıkmaz ekmek.
Nerede ekmek çıkmaz? Niye ekmek çıkmıyor abi?
Sen git. Nereye biliyor musun? Taksim tarafına gidiyorsun, Ortaköy tarafına, Beşiktaş tarafına.
Niye?
Buralarda sana ekmek yok.
Nerede? Ekmek Bana Her yerde ekmek var.
Anladın mı? He? Sen İstanbul, İstanbul'un kodamanlarının olduğu yere gideceksin.
Niye?
İşte burası size göre varoş kesim.
İstediğim yere giderim abi.
Ben sana söylüyorum.
İstediğim yere giderim.
Ama burada insanları tamam küçümsemeyin, yok onu yaptı. Sen, bana diyorsun ki, sen bana diyorsun ya orada çadırda çadırda diyorsun tamam mı?
Sen de anca
Anca siz çadırda durursunuz diyorsun ya. Öyle dedim bak, burada kaç tane insan bak orada kaç tane anca çadırda durursun dedi.
Öyle demedim. Yok, yok,
He.
Sen dedin ki sen,
Sen dedin anca çadırda durursun dedin.
Sen dedin ki anca mikrofon tut.
Gel buraya Alparslan Aslan. Çağır o Alparslan Aslan'ı.
Sen dedin ki abi anca mikrofon tut dedim. Ben dedim
Dur dur geliyor geliyor çocuk.
Gelsin abi, ben buradayım. Kimdir Büyükşehir adayımız?
Vallahi şu anda belli değil yani, bakalacağız.
Kararsız mıyız?
Kararsız.
AK Parti nereyse ben oradayım.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum. Kimdir abi adayın?
Abi İmamoğlu'na başka hiç kimse yok.
İmamoğlu.
He valla.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Abicim.
Orada dört tane ekmek bedavaya satıyorlar amca. Gel ben sana beş taneye vereyim.
Kimdir abi adayın Büyükşehir'de?
Dem Parti ve.
Kim?
Dem Parti.
Dem Parti. Meral Danış Beştaş, teşekkür ediyorum.
Murat Kurum abi.
Murat Kurum, teşekkür ederim.
Dem Parti.
Meral Danış Beştaş.
Evet.
Teşekkür ederim.
No, like.
No, okey, okey, okey.
O bende kalsın.
<laughs>
AK Parti neyse o olur.
Murat Kurum.
He?
Murat Kurum mu?
Evet.
Murat Kurum mu?
Evet.
Teşekkür ederim.
Hangi adayımı?
Hangi aday? Bir İmamoğlu buradan.
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ederim.
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum. Amca. Amca gitti.
Bana sorar bana.
Soramam kanka, yaşın küçük. Abi Büyükşehir hangi adayı destekliyoruz? Tipinden belli. on sekiz yaşında. Hadi ya. <laughs> Yalan. Kimdir adayın Büyükşehir'de?
E. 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 E.
Söyle birini.
Mehmet Erdoğan.
Erdoğan.
Ha.
Erdoğan dedi, Murat Kurum. Amca.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu, güzel İmamoğlu. Dürüst insan. Yalan şey değil, dürüst insan.
Hangisi bize ne yaptı ki? Ne yapmışlar ki?
Peki. Ne yazayım şey, kararsız mı?
Sade karar, Allah rahmet etsin, bir Topbaş vardı, başkasını boş versin.
E, bu seçimde kime atacağız abi?
Hiçbirisini atmayacağız. İster
O bende kalsın.
Teşekkür ederim.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Ben de.
Murat Kurum.
Büyükşehir'den. Kurma.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum amca?
E çalışıyor, çalışıyor. Şimdi şeye gittiniz mi?
Yalan söylemiyor.
Bir dakika.
Yalan
Şey, Arnavutköy metro hattına gittiniz mi? Gördünüz mü orayı?
Yok, gitmedim abi.
Bir görse, bir görün de. Yani çalışan başka yok. sekiz kilometre birisi yapıyor, altmış beş kilometre yaptım diye yalan söylüyor. Yalancının tam daniskası. Öteki yapıyor.
Emin misin? Ulaştırma Bakanı da dedi altmış beş kilometre yaptı İmamoğlu dedi.
Yok canım.
AK Parti Ulaştırma Bakanı söyledi.
de yok, yok, yok. Şöyle bir şey var. Şimdi Bir dakika, bir dakika.
Nereye yaptı? Nereye yaptı?
Dur bir dakika.
Neyi nereye yaptı?
Nereye yaptı? Bir yere göster ya, şunu yaptı.
Parti zamanında yapılmış belli bir kısım var.
Neresini yaptı? Neresini
Ondan sonra bu geliyor. Ufacık bir yer yaptığı zaman bütün hat onun oluyor.
Ama Mehmet Tevfik Göksu açıkladı, sıfır nokta dörtte verdi.
Ben, ben onu araştırayım bir bakayım bir.
Araştır, tamam.
Yani iyi olur. İyi olur.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler amca.
Yayınlayın, makas atmayın.
Amca.
Yayınlayın bunları, yayınla.
Dinle, dinle.
Yayınla, makas atmayın bunları ya.
Yayınlamadım bir tane röportaj yok. Seni bile yayınlayacağım. Kimdir adayın Büyükşehir'de?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Emekliyim.
Emeklisin.
Yetmiyor.
Yetmiyor.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
Ama bu belediye Bu belediye seçimi.
İmamoğlu.
Ne alakası yani, İmamoğlu sana emekli maaşı mı verecek?
Niye Murat Kurum seçim vaadi olarak emekliye maaş veriyor?
O da yanlış. O da yanlış.
Onu da eleştiriyor mu?
E, aynen öyle. O çünkü belediyenin işi değil kardeşim, devletin işi.
Burada ayrı, ayrıcılık yapıyor. Kim? Ayrıcılık yapıyor AK Parti. AK Parti. Sen Cumhurbaşkanı. AK, ayrıcılık yapıyor. Niye?
Yapıyor, yapıyor. Her türlü yapıyor.
Öbür memurların maaşı, öbür emekli maaşı, bu emekli, bizim emekli maaşı.
Ayrımcılık, şimdi ayrımcılık nedir biliyor musun?
Ayrımcılık bu. Bu Ne?
Ayrımcılık nedir biliyor musun? Şimdi
ben emekliyim, bu da emekli. Ne hakkım ne?
Bak, ben o konuda ben de emekliyim. Ben de sıkıntıyım. Ben o konuda bir şey demiyorum. Ama ayrımcılık nedir biliyor musun? Erzurumlu'ya farklı davranır, İstanbullu'ya farklı davranır. Ayrımcılık budur.
Ayrımcılık budur işte.
Ama Erdoğan'ın partisine bir bak, her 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 yerden adam var.
Erdoğan şey dedi abi. Bir saniye abi.
Ama git bir dem partisine, doğudan başka adam bulamazsın.
Abi.
Hangisi ayrımcılık?
Söyleyeyim abi ayrımcılığı.
Söyle.
Erdoğan dedi ki AK Parti'ye vermezseniz belediyeyi hizmet getirmeyiz dedi. Hatay'da söyledi, Maraş'ta söyledi.
Ya bu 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 hepsinde var kardeşim. Şimdi İstanbul bak bak
Ayrımcılık değil mi abi?
Hayır hayır bir dakika bir dakika.
şimdi İstanbul
Cumhur
Var. AK Parti yapıyor.
Cumhur hangi bir cumhurbaşkanı ayrım yapmış?
Cumhurbaşkanı da ayrımcılık olur mu?
hepsi yaptı.
Olmayacak.
Hayır hayır.
Olmaz.
Niye şimdiye kadar
Olmaz.
Hayır hayır.
kapalıları giremiyor hiçbir yere?
Hiçbir cumhurbaşkanı, ben altmış yaşındayım.
Ayrımcılık olmaz.
Bak yanlış konuşuyorsun, yanlış.
Hiçbir cumhurbaşkanı ya ne yanlışı?
Peki kapalılar şimdiye kadar niye giremedi?
Parti tutmayın. Parti tutmayın.
Bak bir şey soruyorum, niye cevap vermiyorsun?
Hiçbir cumhurbaşkanı gidip de miting yapmamış.
Bak cevap Vermiyorsun ki bana sen.
Bu milletin
Cevap veriyorum.
Diyorum ki sana kapalılar niye okuyamadı şimdiye kadar o zaman?
Bak cevap veriyorum. Hem bak en yakın Abdullah Gül hangi parti tuttu?
Ya dayı millet kirasını veremiyor.
İşte cevap vermiyor abi.
Ya bak.
Kira olmuş on beş milyar.
Kirayı kim yaptı kardeşim?
Ya
Sen yaptın, ben yaptım.
Abi çıkıyor Tayyip Erdoğan çıktı dedi ki Tay ne dedi abi, dedi ki iki buçuk milyarlık sen dedi ki kiranı nasıl yedi buçuk milyar yapıyorsun?
He.
Vicdan dedi.
Tamam.
Şimdi sen burada merkezde on milyara nerede kira bulabiliyorsun?
Peki adam o...
Bir dakika abi dur, ben askeri ücreti de geçtim.
Bir dakika, sen bir dakika. on yedi.
Askeri ücreti de ben geçtim.
Tamam.
yirmi milyar alıyorsun. on beş on milyar kira veriyor. Elektrik, su, doğalgaz on. Ben çocuğuma hiç mi ayakkabı alamayacağım? Hiç mi bir şey giydirmeyeceğim?
Peki.
Pekisi yok abi. Bunun önlemine geçecek ya.
Sen konuşturuyor.
Beni duysun Tayyip Erdoğan abi. Beni canlı yayına verin. Abi Tayyipçi burada tamam yapmadı değil. Daha önceden bu ülkeyi yönetiyordu.
Abi şöyle gel.
Şimdi yönetemiyor abi bu. Yönetemiyor abi.
Kim yönetecek? Kim yönetecek?
Yönetemiyor abi.
Kim?
Kime vereceğin önemli değil.
Kim yönetecek?
Yönetemiyor.
Söyle o zaman.
Bana çıkıp da bunun bir açıklamasını yap abi ya. Kira on milyar abi. O yaptı, bu yaptı.
Milyarı kim yapıyor? Kim?
Tamam abi, herkes yapıyor.
Sen yapıyorsun sen.
Herkes. Bana bul abi beş milyara bul.
Sen yapıyorsun. Ya bak kirayı zamını sen yapıyorsun.
Bul abi. Bul bana beş milyara kira bul.
Adam on yedi bin, on bin lira, on yedi bin lira.
Ya abi çıkıp da bunun önünde.
Abi bir tutsana ya, bir motoru sordun ya.
Ya abi motoru değil. Ben bu adama nalet gelsin bu adama ya.
Bir motoru sordum bir dakika. Ya sen var, sen verme.
He, nalet gelsin ya.
Zaten vermedin şimdiye kadar.
He, nalet gelsin abi bu adama.
Şimdiye kadar vermedin ki zaten.
Ya boş, eğer vermediysem namussuz şerefsiz.
Vermedin. Vermedin işte.
Gel vermediysem nam ama nalet olsun bu adam abi.
Vermedin. İnşallah abi.
Nalet bu adamın yatacak yeri yok abi.
Daha beterine layıksınız abi. Bak abi daha beterine
Bak tamam abi, yatacak yeri yok bu
Teşekkür ederim.
onun var. Siz merak etmeyin.
adamın. Yok abi.
Merak etmeyin.
Büyükşehir hangi adayı destekliyorsun? Soru bu abi.
C H P abi. He, İmamoğlu abi ya.
İmamoğlu, teşekkür ederim. Ne abi?
seksen seneden beri bu ülkeye bir çivi çakmamış adamlar.
Su kuru bırak.
Gel.
Buyur işte abi.
Gel abi bak sen şimdi kaşını.
Ne alakası var? Ne alakası var?
Gel gel.
Bana mazlum var burada.
Ne alakası? Senin de sakalın var. Aa, senin de
Burada
Ya
sakalın var. Senin
burada o kadar
abicim el kol yapma
de sakalın var.
mazlum var
Niye
bir dur ya.
ya.
sakala sakıyorsun?
Almayın mazlum.
Ya sana ne milletin sakalından abi?
O, o bana diyor.
Bak şimdi dinle beni.
Bak sen taraf tutma.
Tutmuyorum ben iki saattir orada seni hastayım.
Bak o, o benim o benim sakalıma söylüyor.
Görmedim.
Sen diyorsun ki sen ha, görmedin.
Vallahi görmedim. Vallahi görmedim.
İşte gelmedin.
Şimdi beni dinle abi.
Benim sakalım benim sakalım kardeşim.
İki tane çocuğu bir yatak odası olmuş seksen milyar.
Tamam benim
Ben götümü mü siktireceğim bir çocuğumu evlendirmek için? He? Neyi senin meselen ya? Yalan atmayın böyle ya. Yalan atmayın ya. Bak burada o kadar insan evlenmek için. Ya boşver bir, bir, bir bilezik olmuş elli milyar ya.
tamam mı?
Çıkıp bana onu savunma ya.
Tamam mı?
Boş ver abi ya.
Terbiye meselesi bu.
Bana o adamı
Bir şey soracağım abi.
Tamam.
savunma.
Abi teşekkürler.
Terbiye meselesi. Terbiye, terbiye.
O adamı bana
Teşekkürler abi.
Terbiye.
savunma. Benim var ya yemin ederim bu yayını Tayyip Erdoğan duysun. Val Vallahi da tillah da eğer korkan namus. Duysun ya abi ya. Duysun ya. He, duysun ya.
Şimdi abi rengi C H P seksen yılda ne yapmış bu ülkede?
Evet, doğru.
C H P ne zaman iktidara geldi bu ülkede?
İşte geleme ne bu milleti öyle bir eziyet ettiler ki C H P'yi getirmiyorlar abi.
seksen yıl. Nasıl eziyet ettiler milleti?
Abi zamanında bu milletin kapalısı okuyamadı. Doğru mu?
Milletin kafasını okuyan, milletin toprağında çıkan madeninin yüzde doksan sekizi Kanada'ya satan mı?
Kim satıyor?
He?
Kim satıyor?
Bugün kimi satıyor?
Kim?
Geçen Erzincan'da maden kazası oldu mu?
He.
Peki orada öğrendi mi ilk madenimizin yüzde doksan sekizinin Kanada'ya gittiğini?
Peki o madenleri...
Ondan gurur duyan dinci olmaz, ondan gurur duyan milliyetçi olmaz.
Aynen öyle.
Eğilim ki ondan, ondan,
Aynen.
Abi şöyle gel,
Peki.
ondan milliyet
ben gideceğim sen de geliyorsun.
Peki şimdiye kadar.
gurur duyuyorsanız, ondan gurur duyuyorsanız sizin dininizden ben şüpheye düşerim.
Peki ben ben şundan gurur duyuyorum.
Ne?
Peki seksen senedir bu madenler niye çıkarılmamış?
Bir dakika, çıkarttın Kanada'ya satmak mı?
He? Ya çıkartma.
Ya deme, dursun, dursun.
Tamam çıkartma. Ya ne alakası var? Ne faydası var?
Ya dursun, dursun.
Abi seksen
Ne faydası var?
Yarın torunun, yarın
sene yanlış.
Ya ne?
torunun, torunun çocuğu çıkartır, yüzde yüzü senin olur.
Niye sorunum ya? Ben ben çıkarırken alakası yok.
Yüzde yüzü senin olur.
Alakası yok.
Neyle alakası var?
Şimdiye kadar bu ülkede hiç kimse bu ülkeye bir şey katmadı.
Bizi, bizi bak, bizi yirmi yıldan beri neyle kandırdınız biliyor musunuz?
Neyle?
Şeyle ne? Lozan bitecek. Bitti Lozan, aldın mı? Lozan'ın başını. Hangi maddesi? Nerede? Nerede?
Sahip çıktın mı Lozan'ın bitmesine?
He?
Sahip çıktın mı?
Nesine?
Bitmesi için sahip çıktın mı?
Yok bitirdin ya.
Peki sen Kanal İstanbul'u, Kanal İstanbul'u dediğin zaman niye şey yapıyorsun?
Sen okudun mu? Sen okudun mu? Ya dinle. Dinle.
Ya hep ben dinliyorum arkadaş.
Ya arkadaşım sen bin dokuz yüz doksan dokuzdaki maden yasasına bak. Şimdiki Tayyip Erdoğan'ın çıkarttığı maden yasasına bak. bin dokuz yüz doksan dokuzda bu ülkenin bir şehrine ne kadar yabancı toprak alabiliyordu? Şu anda ne kadar yabancı toprak alabiliyor? Sen bir dinci Müslüman olaraktan bundan gurur duyarsan ben sizden gurur duymam.
Şimdi burayı dinleyelim ama.
Ben sana bir şey diyeyim.
Din, abi dinle şimdi.
Bir kere bu işi sen niye dinciliğe getirdin ben onu anlamadım.
He?
Sen dinsiz misin?
He?
Sen dinsiz misin?
Ben böyle dinci değilim.
Sen dinsiz misin?
Ben böyle dinci değilim.
Ben dinliciyim.
Ben ben dinimin gereği, ben dinimin gereği nedir biliyor musun?
Peki. Peki. Peki.
Beş vakit namaz kılmak, kelime-i şehadet getirmek, oruç tutmak, kul hakkı yememek.
Ayrı bir şey.
Kul hakkı yiyene müsaade edenden Müslüman olmaz.
O ayrı bir şey.
Teşekkür ediyorum. Şöyle toplayalım.
Bodrum'da, bu Bodrum'da, o Aydın'da, oraları peki kim satmış zamanında İngilterelilere, Fransızlara, İtalyanlara?
Efendim? Bindo, o zaman söyleyeyim ben sana. Mo, e, Mon, şeyden Mondros Mütare Mondros Mütare, Mütarekesini kim imzaladı?
Kim imzaladı? Recep Tayyip Erdoğan.
Mondros'u kim imzaladı?
Recep Tayyip Erdoğan.
He? Yok.
Recep Tayyip Erdoğan. Kim?
Recep Tayyip Erdoğan'ın çok sevdiği, çok sevdiği hükümetler, çok sevdiği padişah.
İsmi nedir? Kim? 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 Kim?
Bakacaksın ona.
Ya bırak bilmesin.
Neyi bırakacağım? Ben senden çok iyi biliyorum onları.
Anca bak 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 bak. Ya bırak.
Teşekkür ediyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsun?
Kusura kalma. He?
Büyükşehir'de.
Ben İYİ Partiliyim Büyükşehir'de. İmamoğlu'na oy veriyorum. Arnavutköy'de İYİ Parti'ye oy veriyorum. Bitti.
Büyükşehir adayımız kimdir?
Hadi eyvallah.
Büyükşehir'de adayımız mı? Büyükşehir'de adayımız tabii ki Tayyip Erdoğan'ın çıkardığı adaydır.
Murat Kurum.
Evet.
Murat Kurum.
Murat Kurum tabii.
Teşekkür ederim. Kimdir adayımız?
Başka adam mı var? Murat Kurum.
Herkes adam abi kendine göre. Bir adam Murat Kurum değil.
Ya başka baş,
Kim?
Hay, hayırlısı gelsin abi başa.
Niye? Sen ben adam değil miyiz abi?
Peşindesin. Sen neyin peşindesin?
ya adamız.
Sen yani anket mi
Ne diyorsun abi?
E, aynen.
yapıyorsun, siyaset mi yapıyorsun burada?
Anket yapıyorum.
Ama sen siyaset yapıyorsun burada.
A, nasıl böyle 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 anket olmaz.
Sen siyaset yapıyorsun resmen
Ben böyle yapıyorum abi.
Ya bu şekil
burada.
Benim tarzım bu.
bu şekil anket yap olmaz.
Hayır hayır sen siyaset yapıyorsun. Sen anket yapmıyorsun.
Bağıracaksan böyle taramalı gibi olmaz.
Yok yok.
Hayır o zaman başkasına bak yürü.
Dinleyecekse olur.
Bu şekil
Sen
Sen siyaset yapıyorsun.
anket bu şekil anket
sen laf ediyorsun.
Sen siyaset yapıyorsun burada.
yapılmaz.
Sen şey yapmıyorsun, anket
Yaparım
Tabii aynen öyle.
yapmıyorsun.
canım, sana ne?
Sen bana sordun,
Sen şimdi abi
Siyaset yapıyorsun.
bitti bitti.
Hı.
dedin ya.
Başka adam yok dedin ya.
Ta başka adam yok, evet.
Ben dedim ki diğerleri adam değil mi? Bu sorunun neyinden rahatsız oldun?
Ya o senin şeyin onunkinden.
Ya ya tamam, niye rahatsız
Sen niye bağırıyorsun ki?
Tamam o
olacağım ki ya?
Sen niye bağırıyorsun ki abi?
onun gözünden sen sen siyaset yapıyorsun burada, yapma sen.
Ya sana ne ister siyaset yaparım?
Sen anket yaptın ya bırak.
Yani.
Sen, seni ilgilendirmez.
Ben kime veririm veririm.
Ya ben soru soruyorum sana ne?
Ha. Ya sen başka adam yok.
Sen de kanal kur, sen sadece anket yap abi, olur mu? Sen öyle yap.
Tamam olur. Ha.
Bu kadar basit. Sen neye bağırıyorsun onu anlamıyorum ya.
Bu siyaset yapıyor abiciğim. Siyaset yapmasın.
Ya sana ne yaparım abi?
Anket yapsın ya.
Ya siyasette yaparım.
Anketini yapsın çıksın.
Ben siyaset bilimi mezunuyum.
Yapamazsın burada siyaset. O zaman meclise git.
Siyasette yaparım.
Meclise git. Meclise yap siyaseti. Burada yapma.
Ona para lazım.
Ha.
He. Kimdir amca adayı?
Kameraya o zaman bulamıyorsun parayı.
Ya boş şey konuşuyorum. Vallahi boş konuşuyorum.
Ha sen doğru konuşuyorsun burada.
Vallahi boş konuşuyorum.
Ya git işine.
Hani konuştuğun konunun varacağı hiçbir nokta yok.
Tabii tabii tabii. Sizinle doğru.
Hiçbir nokta yok. Boş bağırıyorsun şu an.
Tek doğru. Tek, tek doğru sizsiniz burada.
Bağırmaktan başka hiçbir yere gitmiyorsun abi.
Tamam.
Cevap vermezsin, olur biter.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsun?
Ben aday olarak bir şey söylemiyorum. Yalnız bir kelime söylüyorum, başka da yorum yapmayacağım. Genel seçimlerden önce, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce Murat Kurum çalış şey Çevre ve Şehircilik Bakanı'ydı. Ekrem İmamoğlu'na randevu vermedi. Ekrem, dediler ki en büyük sıkıntı beka meselesi. Ekrem İmamoğlu da o zaman dedi ki en büyük beka meselesi ülkemizin dedi İstanbul'daki deprem sorunu dedi. Ve devran döndü, şimdi Murat Kurum İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı ve deprem sorununu şey yapıyor. O zaman Ekrem İmamoğlu'na randevu vermeyen Murat Kurum şimdi deprem sorunundan bahsediyor.
Çelişki var diyorsun.
Tabii ki yani.
Teşekkür ederim.
Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum.
C H P tabii ki. C H P.
C H P İmamoğlu, teşekkür ediyorum.
İmamoğlu.
Sevgili izleyenler, İstanbul Arnavutköy'de vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı desteklediklerini sorduk. Video olduğu gibi sizlere aktardık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.